Merhaba sevgili çocuklar. Bugün Fatoş çok mutlu, çok sevinçli. Neden biliyor musunuz? Çünkü Fatoş'un uzun zamandır görüşmediği arkadaşları Fatoş'un ziyaretine gelmişler. Gelin kızlar, siz de görsün çocuklar. Flora ve Zeynep. Çok tatlılar çocuklar, değil mi kızlar? Bugün masalımı kızlara ben hediye etmek istiyorum. Masal dinlemeyi çok seviyorlarmış kızlar çünkü. Şöyle dinleyebilirsiniz kızlar benim. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Çok konuşması günahmış. O yüzden biz de lafı fazla uzatmayalım ve masalımıza başlayalım çocuklar. Zamanın birinde uzak mı uzak bir memlekette kocaman bir evde yalnız başına yaşayan yaşlı bir büyücü varmış çocuklar. Bu büyücü bir arkadaşım olsa canım hiç sıkılmaz diye düşünüyormuş. Bir gece yatmaya hazırlanırken mutfaktan bir tıkırtı duymuş. Hemen gitmiş, kapıyı aralamış, bakmış. Minik bir fare yere dökülen kırıntıları yiyormuş. Nip, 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 nip diye. Çok hoşuna gitmiş. O ne kadar güzel bir arkadaşım oldu demiş. Ertesi günü daha çok kırıntı saçalamış yerlere ve peynir kırıntıları da serpiştirmiş. Fare gelmiş, onları görünce o kadar mutlu olmuş ki hemen onları yemeye başlamış. Bir taraftan da mutluluktan dans etmeye başlamış. Dans etmiş, dans etmiş, dans etmiş. Onu görünce büyücü dayanamamış. Kapıyı iyice açmış, içeriye fırlamış. O da onunla birlikte dans etmeye başlamış ve şarkı söylemeye başlamışlar birlikte. Hadi biz de onların şarkısına eşlik edelim mi çocuklar? Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi. Fareden korktu kedi, kedi pır uçuverdi. Yalan mı, tuhaf mı, yoksa inanmadın mı? Yalan mı, tuhaf mı, yoksa inanmadın mı? Fare şaşkınlıkla büyücüye bakmış, biraz da korkmuş. Korkma minik fare demiş, ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Fare çok sevinmiş. Tamam demiş, olalım. Sen her gece gel, seninle böyle güzel vakitler geçirelim demiş büyücü. Oynarız, şarkılar söyleriz, dans ederiz demiş. Evet, her gün gece fare mutfağa geliyormuş. Önce Kırıntıları yiyormuş. Sonra da büyücüyle dans ediyormuş, oynuyormuş, neşeli neşeli şarkılar söylüyorlarmış. Günler böyle geçip giderken çocuklar, büyücü benim canım gündüzleri de sıkılıyor. Acaba arkadaşım minik fareden rica etsem gündüzleri de çıkıp gelip benimle oynar mı demiş. Bunu fareye söylemiş. Fare birden sinirlenmiş. Ben nasıl gündüzleri çıkıp gelebilirim demiş. Ben senin gibi büyük biri miyim? Kedi var, kedi beni yer demiş. Sen kediden mi korkuyorsun? O yüzden mi gündüzleri çıkmıyorsun demiş. Tabii demiş, ben çıkamam gündüzleri. Bundan kolay ne var demiş büyücü. Ben büyücüyüm. Seni istersen kediye çevirebilirim. Yapabilir misin demiş. Tabii demiş büyücü ve fareyi kediye çevirmiş. Fare şöyle bir bakmış. Gerçekten kediye dönüşmüş. Şöyle bir yalamış. Sonra gitmiş büyücünün kucağına oturmuş. Ona şöyle sürtünmüş. Kendini sevdirmiş. Gündüzleri artık fare çıkıyormuş ve büyücüyle oynuyormuş. Çok güzel vakitler geçiyormuş. Bir gün büyücü demiş ki bahçeye çıkalım, orada oynayalım mı minik arkadaşım demiş. O da ben bahçeye çıkamam demiş. Neden? Neden çıkamıyorsun? Orada köpekler var, beni ısırırlar demiş. Sen köpeklerden mi korkuyorsun demiş. Evet demiş. Köpeklerden korkuyorum. Kediler köpekten korkmaz mı demiş. Ondan kolay ne var demiş büyücü. Ben seni köpeğe dönüştürürüm. Köpeğe dönüştürmüş ve dışarıda bahçede oynamaya başlamışlar birlikte. Oynarken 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 günler, haftalar böyle geçip gitmiş. İlkbahar gelmiş çocuklar. Şimdi demiş orman çok güzel olmuştur demiş büyücü. Çiçekler açmıştır, kuşlar ötmeye başlamıştır. Gel orada oynayalım seninle demiş. İkisi oraya gitmişler. Orada oynarken oynarken bir ses duymuş köpek. Ah, bu kurt sesi, ben kurtlardan çok korkarım diye büyücünün arkasına saklanmış. Korkma demiş, ben seni kurda çevireceğim. Kurda çevirmiş. Orada oynarken oynarken bu sefer de vıj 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 diye avcıların silah sesini duymuş kurt. O kadar çok korkmuş ki koşa koşa büyücünün evine gelmiş. Büyücü de onun peşinden koşmuş. Kapıyı açmış.
Bir de ne görsün? Koskoca kurt kafasını fare deliğine sokmaya çalışıyormuş. Büyücü tamam tamam demiş. Bu böyle olmayacak. Sen de bu titrek, korkak fare yüreği olduğu sürece sen her şeyden korkuyorsun. Anlaşıldı demiş. Seni eski haline çevireceğim. Onu tekrar fareye dönüştürmüş. Fareye dönüşür dönüşmez hemen yuvasına kaçıvermiş. Ve günlerce yuvasından çıkmamış korkusundan minik fare. Büyücü beklemiş, beklemiş, beklemiş. Arkadaşı minik fare gelmemiş. Büyücü arkadaşının bu durumdan çok üzülmüş ama yapacak da bir şey yok. Kişi kendi yüreğini kendi değiştirmeli diye düşünmüş. Bir sabah uyanmış, yataktan kalkmış, karşısında minik fareyi görmüş. Minik fare şöyle dimdik duruyormuş büyücünün karşısında. Sen nasıl çıktın, korkmuyor muydun demiş büyücü. Hayır, artık korkmuyorum. Bundan sonra yüreğim aslan yüreği gibi çarpıyor. İstediğimiz zaman istediğimiz yerde oynayabiliriz demiş. Büyücü çok sevinmiş arkadaşının bu durumuna. Ve günlerce, aylarca istedikleri yerde, istedikleri şekilde oynamışlar çocuklar. Bu masal da burada bitmiş. Sizlere aslan yürekli bir ömür diliyorum çocuklar. Başka masallarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.